Şimdi bu arada yeni video. Acaba bu kim? Real Madrid hali arkadaşlar. Tamam mı? Şu anda diğer izleyenler görsün ama. Şöyle göstereyim. Daha açmadık hepsini. Arkadaşlar Real Madrid'den El Hilal'e transfer oldu. Ama Real Madrid'le hali B, B ile başlıyor. doksan altı güç, elmas kart, otuz beş euro. otuz beş milyon euro. Tam otuz beş yaş, Fransalı. Benzema. Karim Benzema. Arkadaşlar bu da şeyden, bunun için de bilmiyorum. Brezilyalı yine bir tane şey oyuncusu. Dans oyuncusu arkadaşlar bu. Ama Brezilya sol kanat yüz yirmi milyon euro kazanıyor. Gösteriyorum. doksan beş rating. Ve Vinicius Junior. Şimdi en buradaki hoppa. iki bin on iki yılı R, R ile başlıyor. doksan altı rengi nostalji kart. Santrafor. Kim bu acaba? Video çekiyorum. Arkadaşlar sizce bu kim? Veya Rooney. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz? Sneakers. Ben buna sneakers diyorum. Bunu direkt gösterecektim, canım istedi. Manchester United'da oynuyor. Elmas kart santrafor elli milyon euro kazanıyor. yetmiş dört güç, yirmi üç yaş. Manchester United'da oynuyor ve o kim acaba? Acaba kim gördünüz? Alvarez. Allah. Göstertiyorum az önce. Arkadaşlar iki bin on iki yılı Barcelona merkez orta saha İspanya nostalji kart onunla başlıyor Iniesta. Ruben Dias. Bunları söylemem gerek yok. Yine Rooney. Bunu, bunu söyleyeceğim. Arsenal doksan dört elmas kart sağ, sağ kanat yüz milyon euro ve doksan üç. yirmi bir yaş İngiltere'li. Acaba kimdi? Tu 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 tu. Lan her şey. Lan! Erkeğini sizden yerde. Arkadaşlar, onun şarkısını söyleyeceğim. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim biliyorsun sen de, ince ince yangın yeri buralar sende, yok şikayet geldi sarayı. Acaba hangi takımda ama? Söyleyelim ki hangi takımda? iki bin on sekiz yılı nostalji kartı Santrafor Arjantin yüz milyon euro seksen dokuz geç yirmi beş yaz ve o söylenmedi hiç. Interlik kart Inter. Aynısı bunlardan üç tane olduğu için göstermiyorum. Benzemiyor. Hmm, lan bu kim? Ben bunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Göstereceğim direkt. Bilenler yorumlara yazsın. Mehdi Terim. Alvarez göstermiştim değil mi? Ha, şurada. Şunu yer değiştir. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Dortmund ay ama ben bunu bilmiyorum lan, Casemiro. Yine Bruno Saka. Riyad Mahrez. Lan neden söylüyor? Oğlum Riyad Mahrez ben vermiştim ya Riyad Mahrez. What? Acaba bu kim lan? Arkadaşlar bu Tottenham'dan Bayern Münih'e transfer etti. Tottenham doksan beş rating Harry diye başlıyor. Elmas kart Santrafor İngiltere doksan milyon euro. Kimmiş acaba o? Şimdi gösteriyoruz. Hoppa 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 hoppa. Şimdi efsane. Acaba arkadaşlar şu ilk baş sıradaki olanlardan bir tanesi. Söylüyorum ilk baş. Maldini, Neymar Santos'tu. Zlatan İbrahimovic, Leo Mahrez, Hacı, Enes Ünal, Haaland. Acaba kim bu? Dari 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 dans body dan du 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 du. Gördünüz artık. Bunu görmeyen de kördür yani.
Ve sonuncu kartımız Hacı. Arkadaşlar bunları ben bir göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum. Ben bir ayağa kalkayım geçeyim. Hadi. Goatları işaret ediyorum. Ayağım gidiyor bir tane Goat'a. Ve Goat'ın Goat. Goat geldi. Arkadaşlar. Şimdi size Goat'ları çıkaracağım. Goat'ları size göstereceğim. Goat'ları. Goat işte bu. Arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Elveda. Piu piu piu. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.